Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ihlal formu ile nasıl hesap kapatırız onu göstereceğim. Size aşağıda vereceğim linke tıklayıp gireceksiniz arkadaşlar. Ee, ihlal formu hani <laughs> zaten yazıyor burada. İlk önce şöyle bir şey diyor arkadaşlar. Instagram hesabınız var mı? Hayır. Buradan bütün bir profil, ee, kendine zarar verme veya ihtiyar. İhtiyar ne? <laughs> İntihar. Ee, veya arkadaşlar şiddet, ikisinden birini seçebilirsiniz kafanıza göre. Ben kendine zarar vermeyi seçtim. İlk tarafa boşluk bırakın arkadaşlar. İkinci tarafa buradan herhangi bir tane mailinizi yazın. Ee, şimdi sallamasyon giriyorum arkadaşlar. İçeriye bunu geçin. Ondan sonra buraya gene aynısını yazın arkadaşlar. X bir. Tanımıyorum. İşte deyin, ee, bu kişiyi Instagram'da mesela ne yazabiliriz? Ee, bakın düşünelim. Hani açıklama arkadaşlar, zaten burada açıklama kısa ama etkili olması lazım. Instagram'da yapay takipçi beğeni gibi gibi şeyler e, yapıyor. Hmm. E, ne yazabilir başka arkadaşlar? Arkadaşlar ben bir düşüneyim. Hepsini tam olarak ayarlayayım geleyim. Arkadaşlar hiçbir şekilde uğraşmadım. Gittim e, buldum internetten bir tane açıklama. Bu açıklama e, arkadaşlar normal yapay şey yapay diyorum ya. Şeyde ihlalde kullanılan arkadaşlar, herkesin kullandığı bir şey. Şimdi arkadaşlar burayı böyle dolduruyoruz. Ondan sonra gönder diyoruz burada. Bakın, ve arkadaşlar gönderdik. Ondan sonra zaten hesabımızı ee, ondan sonra arkadaşlar uygulamaya girip uygulamadan dört beş kez e, nefret ve intihar basarsınız zaten arkadaşlar. Hesabı hesap yakın zamanda hemen bir iki gün içinde uçacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.